Galatasaray, ben çok küçük yaşta bu işin içine girdim. Ee, yani çok fazla şey gördüm. Ee, ve Galatasaray'da bir takım hataların Galatasaray'ı bugüne nasıl getirdiğine de şahit oldum. Eskiden bizim Galatasaray'la, biraz önce size de konuşuyorduk. Bizim Galatasaraylı olmamızın sebebi Galatasaray'ın ayrı bir kurum olmasıydı. Türkiye'nin önünde giden bir kurum olmasıydı. Galatasaray her zaman liseden gelen kültür, lise çünkü özel bir lise, özel mezunlar varmış. Türkiye'nin Osmanlı'nın modernleşme mücadelesi, Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı ve daha sonra kurumsal kurumsal e, şirketleri kurma ve ülkenin Avrupa e, e, medeniyet olarak daha yüksek seviyeye girmesi mücadelesi çok aktif olmuş. Çünkü eğitimli bir ordu var orada.
Evet.
Çok iyi eğitimli. Şimdi bu kulübe de yansımıştı. Kulüpte de şöyle bir şey vardı. Kulüp içine kapalı ol- olduğu için eleştirilirdi ama kulüp yönetimlerine adam yetiştirirdi. Yani bugün Faruk Süren, Alp Yalman bunlar başkan olana kadar en az on altı sene, yirmi sene Galatasaray'a hizmet etmişlerdir.
Hı hı.
Başkanlık, baş, başka başkanlar altında hataları gördüler, artıları gördüler ve kendilerine göre Galatasaray'ın ideal başkanı nasıl olmalıyı kendi işlerinde özümseyerek ve yönetimlerde yapılan hataları görerek geldiler. Bu Öz, Sayın Özhan Canaydın dönemiyle beraber büyük bir sekteye uğradı. Sürekli değişen yöneticiler. Arkadan dolayısıyla yöneticiler değiştiği zaman kimse yetişmiyor. Yani en az üç dönem yöneticilik yapmamış bir insanın başkanlık yapması demek ne camiayı tanıyor olur, ne sportif dengelerin
Bu tüzükte yazmıyor ama bu bir şey. Gelenek, teamül.
önem tabii tabii yani o işin içinde yani çünkü çünkü düşün, ben Galatasaraylıyım.
Tecrübe yani tecrübeli bir biri olması lazım.
Evet. İş hayatında başarılıyım. Evet. Ben yönetici olayım. E tamam da sen bu sporun dinamiklerini bilmiyorsun. Spor çok ayrı bir şey. En iyi iş adamı da olsanız
Yani mevcut Fenerbahçe yönetiminin <laughs> tecrübesizliğini burada bir kere daha altını altını çizelim yani.
bambaşka bir şey. Oyuncu spor takımının psikolojisini anlamak başka bir şey. Antrenör sporcu ilişkisini yönetmek başka bir şey. Taraftar, medya, spor takımı arasındaki ilişki yönetimi. Bunları öğrenmeden oraya gelirsen senin hatanın bedelini kulüp öder. Galatasaray bu sebepten dolayı çok bedel ödedi. İkincisi de e, kulüpler Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bunlar çok iç, e, korumacı organ, e, kulüpler. Yani çok eskiden gelmiş, değişimi çok istemeyen, geleneklere bağlı, eski iş yapış şekillerine devamı arzu eden, eski tüzüklerindeki şekilde devam etmek isteyen organizasyonlar.
Geleneklerine bağlı.
Ve Galatasaray liseden dolayı daha beter.
Daha da daha da o şey e, içe kapalı. Şimdi bütün bu evrede dünya çok değişti.
Tabii.
Yani eskiden değişim hızı iki ise bugün dünyanın değişim hızı senede yirmi. Bu değişim içerisinde kulüplerin yapıları, iş yapış şekilleri çok eski kaldı.
Güzel.
Ve bugün geleceğimiz nokta aslında on sene önce belliydi.
Hı hı.
Bu Türkiye'de de böyle. Bakın federasyonlar, federasyonun ana görevi nedir? Bana sorarsanız iki tane ana görevi var. Birincisi oyunu korumak, ikincisi marka değeri yaratmak. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nun hiçbiri bunu başaramıyorlar.
Maalesef.
Mesela aynı şekilde Ahmet abimiz, Mehmet abimiz diye federasyon başkanı seçiyorsun. O arıyor, bu arıyor. Yönetim kurulu, başka işleri olan yönetim kurulu. E şimdi spor kulüplerinde başkanlık yapanlar da iki sene yapıyor, dört sene yapıyor. Eskisi gibi uzun dönemler de yok artık. Yani bugün Süleyman Seba gibi, Faruk San, Alp Yalman gibi Ali Ural uzun dönem yapıp aktif olarak futbolun kararlarının içinde olan bir abiler topluluğu da yok başkanlardan dolayı.
Tabii tabii. Doğru.
Bugün Fikret Orman Beşiktaş başkanlığı bıraktı. Artık futbol sahnesinde yok. E bütün kararlar da ortak, geçmişe etkiledi.
Tabii.
E şimdi yeni biri geldi, o yapacak. Dolayısıyla İnan abi, yani dolayısıyla futbol çok kötü yönetiliyor.
İlhan abi yok.
Kulüplerin yapı, yani bu değişmezse Türk sporu tamamen bir Orta Doğu spor olarak söylüyorum.
O genelden biraz daha özele Serdar'ın dediği. Siz bugünkü tabloyu az önce Serdar'a sorduğumda devam edeyim.
Hı.
İdari, hukuki, mali, sportif, kulüp içi siyasi ne diyorsunuz? Galatasaray buraya bu dediklerinizden geldi de buradan sizce öncelikli çıkış var mı? Bugünkü sorunu nasıl çiziyorsunuz? Nasıl tespit ediyorsunuz?
Şimdi Galatasaray bir kere en kötü şey çok bölündü. Son dönemlerde yapılan hatalardan dolayı.
Evet maalesef. Ben onu gördüğüm şey o.
Bu hataların sebebi sadece bu dönem değil. Yani üye, yanlış seçim, aynı kişilerin tekrar oyun kurma çabası içerisinde yanlış, sadece kendileri güç sahibi olmak için Galatasaray'a ya bizim abimizdir onu başkan yapalım ve Galatasaray'ı tanımıyor problem değil bizim abimiz şeklinde Galatasaray başkan ve yöneticisi tercih eden Galatasaray çok bölündü ve Galatasaray buna isyan etti en sonunda.
Evet.
Bu isyanın sonucunda da Mustafa Cengiz cesaret gösterdiği için Mustafa Cengiz başkan seçildi.
Hı hı. Sen de kendisine o zaman destek verdin. İlk seçimde.
Destek verdim. Şöyle destek verdim. Onunla ben konuştuk. Kendisi destek istedi. Normaldir, her giren başkan ister. Ben de şunları söyledim. Bu prensiplerde, prensiplerimiz neydi? Bir, Dursun Özbek'in tüzüğü delerek, emirvaki yaparak, seçimden beş altı ay önce acil bir seçim yaparak tekrar üç senelik yetki istemesine karşıydık. beş ay sonra tekrar seçim yapacak mısınız? Bir.
Bu taahhüdü veriyor musunuz?
Veriyor. İki, Galatasaray'ın değer, kültür ve Galatasaray'ı bugüne getiren toplumsal sözleşmesine, sözleşmesine sahip çıkıp devamı için elinizden geleni yapacak mısınız bu beş aylık süreçte? Üç, Fatih Terim ve futbol takımını korumaya, desteklemeye ve dışarıdan gelen etkenlere karşı başarılı olmaları için göğüs germeye var mısınız? Bunun üçünde evet dedi ve bunu da beş ay içerisinde yaptı kendisi zaten. Dolayısıyla bu şartlarda beraber. Fakat sıkıntı şu, bu sebeple acil kurulmuş bir, kendisi de bence hazır değildi.
İlk yönetimden bahsediyoruz.
İlk yönetmen kendisi de hazır değil ve kendisi de Galatasaray'ı tanımıyordu. Daha önce hiç yöneticilik yapmamış.
Tabii.
Galatasaray'da Galatasaray'ı tanımak sadece yöneticilik yapmak değil. Yöneticilik yapmak da üyeyi tanıyacaksınız. Florya'daki bekçiyi tanıyacaksınız. Kalamış'taki arabayı, herkesi, her dinamiği, kimin niye karar verdiğini, kimin kafasında ne olduğunu, kimin hangi şartla sizi eleştirdiğini bunları bileceksiniz ki doğru karar verin.
Şimdi eleştirenler düşman, hain, bizim yanımızda olanlar hatalı olsa da bizim çocuklardır, başka gibi bir mantalite var. Bu Galatasaray için çok yanlış.
Mustafa Bey şu an onu mu yapıyor?
Var. Yani karşı taraftakiler de yapıyor.
Karşı taraftakiler de onu yapıyor mu biraz?
Yani bu tabii tabii.
Mustafa Bey Galatasaray'ı yanlış yönetiyor ve Galatasaray'ı batıracak, biz iyiyiz.
Yani şöyle şöyle söyleyeyim.
Yapıyorlar mı?
Galatasaray'ın geçmiş on senesi çok hatalar yapıldı. Yani ne bu Mustafa Cengiz'in hatası değil. Mustafa Cengiz yani ben desteklemiyorum şu anda Galatasaray Başkanlığı beğenmiyorum ama yönetim kurulunda iyi çalışan arkadaşlar var. Doğru yaptığı işler. Yani siz Mustafa Cengiz'e karşısınız diye her yaptığını eleştirirseniz eleştirinin kalitesi olmuyor.
Olmaz.
Aynı şekilde de karşı taraftan gelen her tavsiyeyi, bunlar bizi devirirler, bunlar düşman, hain, bunların bunların bize verdiği tekli, tekkiler hepsi kasıtlıdır diye görürseniz o zaman Galatasaray'ın toplam sinerjisinden faydalanamıyorsunuz.
Paranoya oluyor.
Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum budur. Ben genelde şuna bakıyorum. Avrupa'da artık Türk takımlarının başarılı olma ihtimali sıfır.
Bence de.
Bu gerçeği artık kabul etmemiz lazım. Galatasaray son trendeydi. Neden? Ondan sonra U E F A'nın gelir sistemi büyükleri daha büyüttü. Bir de bizi etkilemeyen Bosman kuralı bize de etkiledi. Çünkü o zaman e, serbest gidemiyordu oyuncular kontratı bitince Avrupa Birliği dışında olduğunu. Şimdi gidebiliyorlar. O dönem sonrası artık aynı mücadeleyi verme ihtimalimiz yok. Dolayısıyla ancak Ajax gibi, Salzburg gibi bir stratejiyle ancak Türk takımları belli bir oranda başarı elde edebilirler ve bunun da U E F A'da da bunun yanlış olduğunu altyapısını yapmaları lazım.